Oyun oyun. Oyun oyun. Adı P U B G bu arada. Abi adam niye oynamıyor? Aa bakıyor. Abi niye? <laughs> Abi vuramadım ya la. Vuramadım. Mermim de olsun. on iki. Ne oluyor lan? Aha. Abi nasıl vurdun ya? Nasıl vurdun? Aa, arkadaşlar öldürdüm şu an. Evet vallahi öldürdüm. Bak iki tane. Bir tane öldürmüştüm zaten. Arkadaşlar kafasından vuramadım ama adamın ya. Da on iki tane mermim oluyordu. Da, vurmadım ki abi. Daha vurmadım, vurmadım. Daha kaç vurmadım gördün mü zaten. Abi nereden vuruyor? Vurdum. Bak bak. Bu dur la. Abi adamlar. Bak bak burada var. Sen bekle. Hmm. Oha. Oha. Lan nasıl havada vurdun lan sen? Ha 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 ha. Lan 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 lan. Bomba atacaktım ya. Sinir oldum. Ya nasıl vuracağım? Vurdum.
Dursana. Ha. Bak ben de yanıyorum senin yüzünden. Bak benim şeyim var. Nerede lan o? Evcil hayvan. Bak evcil hayvan. Abi ne yapıyorsun sen burada? Bacak kal. Daha bir daha bomba atmıyorum. Bomba atmıyorum. Bak bak. Dolsun. Bekle abi dolsun. Abi vuracağım. Gördüm. Bak bak. Ya bak. Ne yapacağım? Bak bak. Allah. Şunu yapacakken bunu yaptım ya. Yanlışlıkla. Gelirdim oraya. Dur abi dur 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 dur. Dur dur. Dur bekle. Bak bak. Abi bak sana ne vereceğim bak. Bak verdim. Aferin lan sana. Sen benim mi lan? Ha, kahve gel sana paylaşayım mı? Al istiyor mu? İstiyor mu? Vuracak biliyorum. Dedim ben. Bak. Ben neredeyim lan?
Haha, aradı. Vurdum. Ne yapıyorsun? Tam vuracakken vuramadım. Abi adam vuramıyor ki. Ama vuruyor. Ne yapıyorsun lan? Beni havada vurmaya çalışıyor. Beni havada vurmaya çalışıyor. Yanıma gelsem öldürüyor beni. İn lan. Abi kaşınma işte böyle yapıyorsun. Vursana beni lan. Canım bir zaten. Bak. Aa! Bak işte ben onun yanına gitmek istemiyorum. Bak ya. Ölürsün öyle. Şimdi drift atacağım. Turboya bas öyle. Otomatikti. Otomatik gidiyor şu an. Oo, drift attım. Bak bir daha yapacağım. Abi dur ya. Drift atıyor. Şurası. Ya çok drift atma ha. Duruyor araba. Ha. Tamam hadi. Geliyorum lan sen de. Yanıma gelme abi, yanıma gelme. Drift atıyorum ha. Döverim ha. Arkadaşlar bu arada V S atabilirim sizde. <laughs> Öyle. Arkadaşlar adınızı sorun, ben de yaparım. Siz de oynarım. Oha. Bir yerimde duruyor. Bir yerimde duruyor. Tam vuracakken vuramadım. Noktamı çektim. Aynayla vurdu bu arada. Ayna kırılıyor. Kırılıyor da yok ediyor.
Sen arabada sallanıyor mal gibi. Ben de buraya yaparım o zaman. Ee, araba nerede lan? Orada kaçtı. Bak ya. Utanmadan vuruyor. Lan! Bak arkadaşlar böyle vereyim mi? Bak burada. Vuramadım. Böyle vurması zor adamı. Ne bu lan? Ne yaptı lan o? Bak Godzilla. Yok lan. Bu dinozor. Godzilla değil bu. Ne bu lan? Abi nasıl değiyor? Mama çek. Ee, öleceksin abi. Nereye lan? Uy. Öyle benim yanıma gelirsen ölür. Artist yapma veririm ya. Arkadaşlar, aa, kendimi yakıyorum. Aa, yanlış kaçırdım. Ne oluyorum ya? Abi yanıma niye geldin? Şu canımı dolduracağım. O kendi doluyor. Boş ver. Boş ver Keloğlan. Bitti. Ya buna mı kabul etti? Kim yendi lan? Yazsın ben bilmiyorum. R P yüz. Ben bunları şey yapacağım. Oo. Burada benimle oynayabilirsiniz. Bu arada. Şunu oynayacağım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Ta ta ta. Bu WoW değil lan. Erangel oynayacağım. Bu da güçlü hesap.
Ah. Tamam. M dördümüz de var. Maskaramız da var. Dört kişiyiz. Ben dört kişi sevmiyorum ki. Ya boş ver ya. İşte. Oha ya. Sarı mum yana ya. Maskara ya. Şu beyazı çok kıskanç ya. Yani. Oha. Abi siz o iyi oyuncusunuz. Ama ölmüyorsunuz. Bak üç numara çok öyle. üç numara çok öyle. O şöyle. Ben. Bak o bıçağım bıçağım var lan. Ne şuraya. Abi buraya ne sizi çarpmayayım ben. Abi beni takip edin lan. Nerede ben? Hepsi de var. Tamam. Hadi abi. Bunu atlıyorum. Yani çıksın ama. Bak ya. Sen, tamam sen kendin atla. Üçüncü numara. Bak hepsi yaptı. Ah. Ve takip ediyor musun? Ha. O takip etmiyor zaten. Siz? Nasıl takip? Oha. Görüyor musun? Bu bende var. Ya sen niye gittin üç numaraya? Kafadan yok. Nerede lan? Nerede? Nerede bir yerlerde. Aa vallahi ben paraşüt açmadım ha. Bu ne ya? Sen takipten çıkabilirsin abi. Herkes takipten çıksın. Herkes takipten çıksın. Bak birinci numara sen çağırırsan çıkmıyorsun. Bak güzel numara. Ama kanka burada biri var.
Aa. Abi bu çok iyi oynuyor ya. Çok iyi oynuyor. Yukarıda mı? Yok. Bu şuraya gidiyor. Dur. Lan? Birinci numara sen mi yenildi? Oğlum bu çok iyi. Tarama yaptın görünüyor. He he he. Ölürsün. Neyse. Oha çabuk. Nereye atladınız lan? Ben de oraya geliyorum dur. Üç numara burada. Bana ne yarmıştın? Sen benden takipten çıktın ha şimdi. Çıktın. Hala ölmedi. Ölmüş. Ee, bu niye böyle? Çağrı Kulesi'ne Kankala ben Çağrı Kulesi'ne gideyim. Abi loot yapayım ya. Yok tuzak. Allah. Oğlum bir şey ne var ki tuzakta? Zaten adamlar çok güçlü. Bak bak. Tuzak kurdum. Araba, araba tuzağı. Lan seni su gel. Arkadaşlar bu arada size kötü haberim var. Bu arada mod bitiyor bu mod. Bir gün kaldı. Ee, bir gün kaldı. Bitiyor. Siz de biliyorsunuz, dinlemeyin. Zaten bitiyor mod. Bir gün kaldı. Kanka ben şunu çarp geliyorum ya. Kafam şişti çarp çarp. Hmm, toplana. Kanka ben gidiyorum etraf toplanamam şimdi. Ama bu geri dön şey mi füze? Nasıl o? Benim benim nerede ya şey? Araba buldum. Boş ver zaten sürüs. Tuttum çarpı. Kanka oyundan çıkmış ya. Kurtarmıyoruz diyor. Ya çıkma bir kere de çıkma ya.
Kanka çağırma çağırma. Çıkmış oyundan. Çıkmış oyundan o çıkmış. Dur dur. Gel al. Hı? Ne? Sen niye kanka bilmiyorsun bunu? Kafa var bizim öncesinde. Ne açtın lan? Valla havamızdan vurursa ölürüz ha. Nereye gidiyor? Geldik buraya. Aa, lastik. Kanka lastiği patlasın. Patlasam zaten şey olur. Kanka sen o, o şeyini al. Ben bunu alayım. Kanka. Hadi yürü kanka gidelim. Hadi gel. Bir lan. Tamam biliyorum biliyorum. Al bindim gel. Gel lan. Al bindim. Gel lan. Yürü gidelim valla. Çarpmışsın adam çıktı. Daha çarpmıyor yani. Annem niye, niye de gittik ya? Aa geç şuraya. Ana bir numara ölmüş ya lan. Kanka kurtaralım mı bir numarayı? Bir numarayı kurtaracağız dur. Bir numarayı kurtaracağız. Aha. Kanka sen çağır ben alayım şunları. Gel. Çağır şunu. Tamam. Gel. Gel şimdi. Burada duralım. O gelene kadar gelsin o. Hızlı gidiyor zaten.
Tekrar tekrar sarılırım bir.
Hızlı geldi bak. Bak. Gel. Gideceğiz biraz daha. Ha geldi. Şu an. Kanka beni bekle. Ha. Bir numara sen de gel. Bir lan.
Kimin yanında?
Gel gel. Gelsene. Kızdı vallahi bir numara. Böyle gideceğiz. Yer bile değiş.
Kanka gitmeyelim mi? Yoksa öleceğiz burada. Ben de kalayım bari. Vuruyorlar la. Sen yüzünden vuracaklar şimdi. Arkamızdan vuruyor. Bak orada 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 orada. Evet git. Ha, bir numarayı bayılttılar. Gel la. Sen niye buraya getirdin şimdi ya? Anlamıyorum lan ben. Dur. Da. Öldür bir, bir numara numarayı çağır. Bir numara. Bir numara. Aha aha. Aha alacağım. Kanka. Nerede bu? Öldürecekler. Kanka bizi niye çağırdın buraya? Hı. Arabaya attı. Aa! Ya hayal etti ya. Hayır, öldüreceğim seni artık. Kanka sen ne yapıyorsun ya? Yok. Sen kaçlıyorsun. Sen kaşındın, sen kaşındın. Onlar kaşısa. Sen bayağı kaşınıyorsun. Hayır ya. Hayır.
Efe kardeşim.
Arkadaşlar görüşürüz. Hadi bitti. Hadi bay bay. Bak istersen sürüvere bakabilirsiniz. Hadi teşekkürler. Orasını bir göstereyim size. Günü. Bitiyor biraz. Bunu göstereceğim, bitiyor. Bak şimdi. Ee, hadi açıl la. Açılmadı. Gösteriyor. Burada hemen. Bak bir gün yazıyor bak. Şş, bak şu arkadaşlar. Bir gün yazan bu. Bak saati bile burada. Saat bile ya. Bak. Burada. Bunu kaldır bak. Burada.
Hmm. Çizim yaparım. Baba. Kala eğlence diğeri. Bak şuradan basıyorsunuz. Şuradan basıp bakıyorsunuz. Gitar çekmiyor. La. La. Ha. Bak şuradan giriyorsunuz. He, buradan giriyorsunuz. Başlat. Ha. Giriyorsunuz. Bak küçültebiliyor. Ay, büyütebiliyor. Küçültebiliyor, büyük büyütebiliyor. Buna bastığınız zaman bakıyorsunuz. Bak oynanış tanıtımı yapabiliyorsunuz. Şurada. Zaten süpürgede yeşil var. Kalkan yeşil var bende. Neyse. Açalım şunu bir. Alırsa. İki tane jet geldi. Jet'e gitti. Bunu alıyoruz. Bunu alabiliyor. Alalım o zaman. Bin lira gitti lan. Hepsini alabiliyor. Aa, şu kuşun. Bak artık sürüldü. Bak bak bak. Hayır.